Benim adım Ali Candemir, bilgisayar mühendisiyim. Üniversite ve master eğitiminden sonra 2010 yılından beridir aktif olarak çalışırım sektörde. 2010 yılında Telsim'de işe başladım, 3 yıl orada çalıştım. Son 10 yıldır da 2013 yılından beridir de Merkez Bankası'nda çalışırım yazılım mühendisi olarak. 2012 yılından beridir de aktif olarak Bilgisayar Mühendisleri Odası üyesiyim. Bir dönem faal üyelik yaptım yönetim kurulunda, iki dönem de yönetim kurulunun genel sekreterliğini yaptım. Bugünkü eğitimde de Telsim ve Bilgisayar Mühendisleri Odası işbirliğinde ben Bilgisayar Mühendisleri Odası adına geldim, buradayım. Bugünkü eğitimimizin ismi Güvenli İnternet Eğitimi. Umarım hepiniz bundan bir şeyler çıkarırsınız kendinize. Ne konuşacağız bugünkü eğitimimizde? Öncelikle internet nedir? Bundan bahsedeceğiz birazcık. Var mı aranızda hiç internet kullanmadım diyen bugüne kadar? Yok, herkes bir şekilde kullanmıştır interneti. İnternetten bahsedeceğiz birazcık. Nedir, niçin kullanırız, nerelerde kullanabiliriz? Sonra bu internet kullanımında bize zarar verebilecek kişisel olarak ya da kullandığımız cihazlara, bilgisayarımıza, telefonumuza zarar verebilecek olan ne vardır, neler vardır, bunlardan bahsedeceğiz. En sonda da bilişim yasasıyla ilgili, bizim ülkemizde de geçerli olan 2020 yılından beridir bilişim suçları yasasıyla ilgili bahsedeceğim size ki olur da internette herhangi bir suçla alakalı bir şey başınıza gelir, haklarınızın neler olduğunu bilesiniz. Evet, öncelikle başlayalım. Geçebilirsek hocam, tamam. İnternet nedir? Cevap verebilecek olan var mı bana? Madem ki herkes burada internet kullandı.
Hayatımızı kolaylaştıran birim.
Evet, dolaylı olarak öyle de denebilir. Başka? Evet.
Olumlu ya da olumsuz nedenleri olan internet. Yani öyle bir şeyler.
Tamam, nedir yani? Ne işe yarar bu internet?
Olumlu yönleri de var.
Böyle internet dediğimde ilk aklınıza gelen mesela tek kelimeyle ne gelir aklınıza? Mesela örnek ben vereyim bir tane. İletişim mesela.
Benimle aynı şekilde ve sosyalleşmemize yardımcı olur.
Evet, doğru. Söylesin de.
Teknolojik aletlerin birbirine iletişim kurmasını sağlayan ve İşimizi kolaylaştıran bir yani düzenek.
Harika. Çok iyi açıklamaydı. Evet, son olarak senden de alalım. Evet, sosyal medya. Tamam, geçebiliriz bir sonraki slayta. Görsün arkadaşlar da. Aslında internet biraz önceki arkadaşınızın çok güzel bir açıklaması oldu. Birçok bilgisayar sisteminin birbirine bağlı olduğu ama aynı zamanda da sürekli büyüyen bir sistemdir. Nedir birçok bilgisayar sistemi? Aslında sizin evinizde bağlandığınız bilgisayar da internete bağlanan bir cihazdır. Ya da şeyleri düşünün. Büyük bankalardır, büyük şirketlerdir. Onların kendi bilgisayar ağları olur. Bütün bilgisayarlar birbirine iletişim halindedir kendi içlerinde. Ama bir noktadan da internete bağlanırlar. Onlar da bir bilgisayar sistemidir. Ya da sosyal medya dedi buradaki bir arkadaşınız biraz önce. Mesela sosyal medyada Facebook örnek verirsek Facebook'un bir sürü şeyi vardır. Server dediğimiz bilgisayarı vardır. Onlar hep kendi içinde farklı şeylerle, algoritmalarla birbiriyle bağlantı halindedir. Ama siz Facebook'a bağlanıp bir şey yapmaya çalıştığınızda o bilgisayarlardan bir tanesi cevap verir size ve istediğiniz işlemin yapılmasını sağlar. Ve bütün bunlar bir araya geldiğinde interneti oluşturur aslında. Ve niye sürekli büyüyen bir şeydir? Sürekli aslında her gün Facebook gibi ya da işte kişisel bilgisayarlar gibi yeni kullanıcılar ya da yeni sistemler eklenir bu internete. Onun için de sürekli büyüyen bir şeydir aslında. Peki nerelerde kullanırız bu interneti? Var mı buna da cevap verebilecek olan?
Sosyal medya.
Evet, sosyal medya ama daha çok şey gibi. Ne tür cihazlarda kullanırız? Nerede? Cihaz mesela telefon. Ben telefonumdan çok kullanırım. Başka?
Bilgisayar, telefon, tablet gibi teknolojik aletler.
Bilgisayar, telefon, tablet gibi. Var mı başka? Evet. Evet, televizyon. Başka? Evet, ama hangi cihazlarda yapar onları? Telefon. Var mı oyun oynayan internetten? Tamam. Evinde oyun konsolu olan var mı? PlayStation gibi mesela. Onlar da internete bağlanır değil mi? Evet, bütün bu cihazlar bağlanır. Evet, sonraki böyle 3-4 slaytı geçebilirsek arkadaşlarım verdiği hep örnekleri göreceğiz zaten. Bunlardan başka aklımıza gelmeyen bir şey var mı?
Akıllı saat da direkt internete bağlanırsa evet. Ama çoğu akıllı saat telefonumuz üstünden bağlandığı için aslında o telefona girer. Tamam. Evet, bir sonraki slayta geçelim. Peki bu interneti kullanırken ne tehlikelerden karşılaşabilirik? Ya da hiç başına daha önce böyle bir şey gelmiş olan birileri var mı?
Virüs.
Virüs.
Girdiğimiz sitelerde virüsler falan olduğu için kişisel bilgilerimiz internette, sosyal medyada yayılır.
Evet.
Dolandırılma riski hocam. Dolandırılma riski.
Doğrudur. Ama şöyle sorayım size. Mesela virüsler doğru bir örnek. Bu virüslerin oluşmasını sağlayanlar kimlerdir? Onlara bir isim verilir. Ne verilir? Evet, çok güzel. Hackerlar. Geçelim bir sonraki slayta gene. Şimdi şeylerden bahsettik. Virüsler var. Bu virüsleri aslında hackerlar ya da işte kötü niyetli kişiler diyelim bilgisayarlarımıza bulaşmasını sağlar. Bu virüsler çok geniş bir kapsamdır aslında. Bunlara zararlı yazılım diyebiliriz. Neler var zararlı yazılım diyebileceğimiz şeyler?
Casus yazılım.
Söyle.
Casus yazılım.
Casus yazılımlar ya da geçebilirsek şeyin sonuna kadar çıkacak hepsi. Bunların hepsi zararlı yazılımlara örnektir. İşte virüs denebilir bunlara. İşte farklı özelliklerde olanlar vardır. İşte wormlar, Trojan horse'lar. Bunların hepsinin farklı farklı amaçları vardır. Farklı farklı çalışma şekilleri vardır. Onun için bu şekilde farklı isimlendirilir. Bu listenin içinden spam mesajla phishing var, oltacılık. Bunu ayrıca konuşacak sizinle. Çünkü bu aslında bilgisayarınıza bulaşan bir şey değildir. Diğerleri daha çok bilgisayarınıza ya da cihazınıza bulaşıp da size zarar vermeye çalışan şeylerdir. Bir sonraki slaytta bunların şeylerini, detaylarını ufak ufak bahsederek daha detaylı bilgi vereyim size. Geçelim bir sonraki şeylere. Evet. Bu biraz önceki listede bahsedilen şeyler işte keylogger'lar, spyware'lar. Bunlara özellikle değinmek istersek örneğin keylogger dediğimiz şey sizin bilgisayarınıza bulaşır ve bilgisayarınızdaki klavyenizdeki tuşlara bastığınızda bastığınız her tuşu kaydeder. Ve Sonrasında bu zararlı yazılımı yazan ya da sizin bilgisayarınıza bulaştıran kişi bunları ele geçirerek sizin kişisel bilgilerinize erişmeye çalışır. Ne gibi kişisel bilgiler olabilir bunlar? Mail adresleriniz, mail şifreleriniz, bankacılık işlemi yaparsanız bankacılık işlemleriniz, sosyal medyaya girerseniz bu sosyal medyaya girdiğiniz mail adresleriniz, şifreleriniz. Aynı şekilde, geçmeyelim daha bunu. Aynı şekilde spyware veya Trojan Horse. Bunların böyle özellikle bilgisayarınıza bulaştığınızda neler yapabilir en kötü size? Kameranız ya da mikrofonunuz varsa bunlardaki görüntüyü ya da mikrofonunuzdaki işte sesi kaydedebilir. Bu da tamamen sizin kişisel verilerinizi aldığı için özellikle de görüntünüzü ve sesinizi belki de bir arkadaşınızla konuşursunuz. Orada konuştuğunuz şeyleri kaydedebilir. Geçelim. Bir tane bir tane şeyleri konuşmayacağız. Böyle spyware'dır, worm'dur, şudur budur. Bahsetmeyeceğim size. Bu sunuma ulaşabilirsiniz. İsterseniz bunları detaylı şey yapabilirsiniz. Nedir bunların aslında temel olarak yapmaya çalıştığı şey? Sizin bilgisayarınıza bulaşıp sizin kişisel verilerinizi ele geçirmektir. Niçin geçirmeye çalışır kişisel verilerinizi? Ne yapacaklar bunları?
Yaptığımız ya da emek verdiğimiz şeyleri çalıp kendi şeyine eklemek.
Evet, örneğin sosyal medya hesabınızı ele geçirdi. Sosyal medya hesabınızı ele geçirdiğinde sizin ya da belki de büyüklerinizin başına gelmiştir. Ne olur? Ansızın bir arkadaşından mesaj gelir Facebook'tan. İşte şurada sıkıştım kaldım, bana bu hesaba şu kadar para gönderebilir miyim? Sizin arkadaşınızdan gelmiş gibi görünür bu. Ama aslında sizin arkadaşınızın hesabını ele geçirmiş kötü niyetli bir insandır. Ya da ansızın bir tane mesaj gelir. İşte şu linke tıkla. Şu linke tıkladıktan sonra işte seninle benim birlikte çektiğimiz bir fotoğraf var örneğin. Arkadaşınızdan gelmiş gibi görürsünüz bunu. Ama bir bakarsınız kötü niyetli biridir. Arkadaşınızın hesabını ele geçirmiş. Basarsınız siz o linke, gidersiniz. Bu bahsettiğimiz zararlı yazılımlardan bir tanesi bulaşır hesabınıza, bilgisayarınıza ve kişisel verilerinizi ele geçirir. Onun için çok önemlidir. Kesinlikle ve kesinlikle böyle şeylerle karşılaşırsanız emin olun doğru insandan size geldiğinden, emin olun gönderilen şeyin doğru insandan size geldiğinden ki bu tip zararlı yazılımlarla karşılaşmayasınız, herhangi bir zarar görmeyesiniz hiçbir konuda.
Geçebiliriz bunu. Peki bunlar nasıl bulaşır? Aslında biraz önce birazcık bahsettim nasıl bulaşabildiğinden. Var mı başka sizce bulaşma şekli?
Dolandırılarak.
Efendim?
Dolandırılarak.
Evet, söyle. Evet. Çok bulaşır USB'lerden. Örneğin biraz önceki listede worm diye bir şey vardı. Bu worm'un özelliği nedir? Solucan dediğimiz şey. Bilgisayarınıza bulaştıktan sonra dışarıdan herhangi bir şeyin tetiklemesine gerek kalmadan USB'yi taktığınızda USB'ye bulaşabilir. Ve o USB'yi çıkarıp başka bir bilgisayara takıldığında ve bilgisayardan bilgisayara gezebilecek bir şeydir. Peki bu worm mesela biraz önce bahsetmedim ama ne yapabilir? Örneğin 2017 yılında bir tane vardı, dünyayı böyle salladı. Bilmem aranızda duymuş olanlarınız var mı ama WannaCry'dı bunun adı. Ne yapardı bilgisayarınıza bulaştığında? Bütün dosyalarınızı şifrelerdi ve bunu yazan hackerlar bir şekilde sizinle iletişime geçip şöyle bir mail atarlardı. Eğer bu dosyalarınıza erişmek isterseniz şu kadar para ödeyeceksiniz bana. Ha, kişisel, bireysel olarak kullanan insanlar belki çok fazla para ödemediler ama bunun kurumsal büyük firmalara bulaştığını ve verilerinin kaybettiklerini düşünün. Çok büyük bir şeydir bu. Ve bu firmalar bu insanlara para ödemeyi kabul ettiler. Ve bunların bir kısmı para ödemelerine rağmen bu verilerini geri alamadılar. Bir kısmı para ödeyip verisini geri aldı ama büyük bir kısmı alamadı maalesef. Onun için çok önemlidir bu tip şeylerden korunmak.
Peki nasıl korunabilir?
Konuşacağız onu da şimdi. Evet galiba zaten oraya geldik şimdi. Nelere dikkat etmemiz lazım bunlardan korunmak için? Biraz önce bahsettiğimiz gibi internette karşınıza çıkan bir sayfaya girersiniz mesela. Ansızın karşınıza şey çıkar. İşte şuraya basın. Bu kadar para kazandınız. Size hediye ediyorum. Ona basarsınız. Oradan bilgisayarınıza çok rahatlıkla bir şey bulaşabilir. USB'ler biraz önceki arkadaşınız söyledi. USB'lerden çok fazla bulaşabilir. Çok önemlidir USB'lerden korunmak.
Biraz önce ayrıca konuşuruz dediğim o spam mesaj ve oltalama olayı. Maillerden çok fazla gelir bu. Nasıl maillerden gelir? Adamlar bir şekilde mail adresinize ulaşırlar. Size mail gelir ve der ki ilginizi çekebilecek bir şey. Şöyle bir oyun var. Size ücretsiz verecek bu oyunu. İşte şuraya tıklayın. Siz tıklarsınız oraya. Orada bir tane ekran çıkar karşınıza ve der ki buradan ücretsiz indirebilirsiniz. Sizin de çok merak ettiğiniz, çok sevdiğiniz bir oyundur mesela, indirmek istersiniz. Ama aslında o oyunun içinde biraz önce bahsettiğimiz zararlı yazılımlardan biri olabilir. Ya da ne olabilir? Gene sizin ilginizi çekecek bir tane mail gelir. Der ki biz size bunu ücretsiz olarak göndereceğiz adresinize. Ve sizden adınızı, soyadınızı, adresinizi, kimlik numaranızı, bütün kişisel bilgilerinizi öğrenebilirler. Ve dönüp ondan sonra bunları farklı amaçlar için kullanabilirler. Onun için de bu spam mesaj ve oltalama olayına da çok dikkat etmek lazım. Nereden geldiğini bilmediğiniz maillere ya da sosyal medya mesajlarına özellikle uzak durun. Gelenden de eğer tanıdığınız birinden gelse bile emin olun ki gerçekten ondan geldi. Başka nerelerden bulaşabilir? Gene biraz önce oyunlardan bahsettik. Çok yaygındır. Oyun indirirsiniz. O oyunu kullanabilmek için cracklarsınız. Var mı bunu aranızda yapan? Cracklama olayını yapan sen. Evet. Orada da büyük ihtimal bilgisayarınıza bir şeyler bulaşabilir. İlle de bulaşacak diye bir şey yok ama bulaşabilir. Peki. Biraz önce birazcık bahsettik neler yaparsak korunabiliriz. Burada ekstradan bir şey var mı? Yok, bir önceki slaytta neler yapalım? Dediğim gibi internet sayfalarında gezerken dikkat edin. Önünüze çıkan şeyleri okuyun. Bir önceki okulda bir tane arkadaşımız şey söyledi. Bir internet sayfasına girmiş. Orada karşısına şöyle bir şey çıkmış. Telefonunuza virüs bulaştı. Virüsü temizlemek için şu programı indirin. Aslında bunu karşınıza çıkaran ve indirmenizi söylediği programdır tam olarak bahsettiği virüs ya da zararlı yazılım diyeyim ben ona. Çünkü hiçbir şekilde hiçbir internet sayfası sizin bilgisayarınızda ya da telefonunuzda virüs olup olmadığını anlayamaz.
Hocam anlayabilir miyim?
Öğretmenim benim bir telefonum vardı.
Evet.
Bu seferki virüs biraz farklı, daha böyle gelişmiş virüstü. Telefonunuz kapanıyor, tıklayın dedi. Yani telefonda virüs bulaştı. Bu virüsü silelim. Sonra telefonu kökten ele geçirdi. Telefonu bir daha açamadık.
Tamam. İşte biraz önce bahsettiğim gibi telefonu kökten ele geçirip telefonun bir daha açılmayabilir. Bütün dosyalarını kilitleyebilir. Dosyalarına erişemeyebilin, verilerine erişemeyebilin.
Direkt telefonu kilitledim.
Bunlara özellikle dikkat edin ki böyle şeylerle karşılaşmayasınız. Gene bilgisayar kullanıyorsanız kullandığınız işletim sisteminin bütün güvenlik özelliklerini aktif hale getirin. Çoğunuz muhtemelen Windows kullanır burada. Windows'un işte firewall'u vardır. Ücretsiz kullanabileceğiniz antivirüs programları vardır. Bunları kullanabilirsiniz.
Hocam antivirüsten bulaşırsa?
Şimdi antivirüs %100 sizi koruyacak diye bir şey yok. Çünkü antivirüs de bir programdır. Antivirüsü yazanlar da insanlardır. Ve bu hackerlar antivirüs programlarının ya da işletim sistemlerinin aslında bilmediği, farkında olmadığı bir açık bulurlar. Ve o açıktan bilgisayarınıza ya da telefonunuza ya da kullandığınız cihaza sızmaya çalışırlar. Ama antivirüs kullanırsanız nasıl faydası olur size? Bu virüs size gelene kadar bir şekilde siz bununla bu virüs size bulaşana kadar bu antivirüs yazılımları bunun farkına varıp da o açığı kapatabilirler sizin için. Onun için hem antivirüs yazılımı kullanacaksınız hem de bunları herhangi bir güncellemesi çıktığında güncelleyeceksiniz. O da çok önemli bir şeydir. Tamam? Biraz önce gene konuştuk. Online kimlik hırsızlığı. Nedir online kimlik hırsızlığı? Sizin mail adresinizi ele geçirirler. Sosyal medya hesabınızı ele geçirirler. Ve bunları kullanarak sizin adınıza farklı insanlarla ya da arkadaşlarınızla sizin adınıza bir şeyler talep ederler. Bunlardan da ayrıca uzak durmanız lazım. Hocam çok pardon, ne kadar süremiz var? 2-3 dakika.
Burayı geçebilirim. Rica etsem bir sonraki şeye. Bundan bahsettik zaten. Bilinçli bir teknoloji kullanıcısı nasıl olur? Biraz önce anlattığımız şeyler. Mesela neye dikkat etmek lazım arkadaşlar? Bilinçli bir teknoloji kullanıcısı olarak ne yapmanız lazım? Var mı söyleyebilecek olan? Birinci sırada
Telefondaki virüsleri ya da yanlışları şey yapmak, yani bilmek gerekir.
nasıl bulaşacağını bilmek gerekir diyelim. Tamam.
Hesap şifrelerimizi başkalarıyla paylaşmamalıyız.
Evet, çok güzel. O zaten sizin kişisel bilginizdir. Onu siz bileceksiniz. Başka birinin bilmesine gerek yok. Öyle. Hı hı. Efendim? Evet, güvenmediğiniz şeylere girmemeniz lazım. Sahte gibi gelen şeylere girmemeniz lazım. Başka? Mümkün olduğunca güvendiğiniz yerlerden bir şeyler indirin. Her önünüze gelen şeylerden bir şeyler indirmeyin. Çok önemli bir şeydir. Özel bilgilerinizi, fotoğraflarınızı, adresinizi, kimlik bilgilerinizi herhangi bir sosyal medya hesabında ya da arkadaş ortamındaki bir WhatsApp grubu gibi bir ortamda paylaşmayın. Bunlar sizin kişisel bilgilerinizdir. Kimsenin bunları bilmesine gerek yok. Evet arkadaşlar, son olarak çok fazla zamanımız kalmadı zaten. Bilişim suçlarından birazcık bahsedeyim. Neler suçtur ve herhangi bir şeyle karşılaşırsanız ne hakkınız vardır? Bunları da kısaca birazcık bilin. Bizim Kıbrıs'ta 2020 yılında geçti bilişim suçları yasası. Ve bu yasaya göre suç olan şeyler vardır. Nedir suç olan şeyler? 2 dakikacık daha bitiriyorum. Başkalarının kimliğine bürünüp, başkalarının kimliği başkaları gibi davranarak birileriyle iletişime geçmek ve birilerinden bir şeyler talep etmek suçtur arkadaşlar. Sosyal medya ortamlarında işte Facebook'tur, Instagram'dır, küfür etmek, hakaret etmek, siber zorbalık yapmak suçtur. Birilerinin banka kartlarını, kredi kartlarını ele geçirip bunu kullanmak başkaları adına suçtur. Ve bu suçların da bir cezası vardır. Nedir bu cezalar? Evet, mahkeme karar verir buna ama bir sonraki slaytta şöyle bir şey var. Bu da çok önemlidir. Biraz önce bahsettiğim gibi aslında Sizin bu tip bilgilerinize erişip de kimliğinizi çalıp ya da bu tarz suçları işleyebilecek olan kişiler çoğunlukla sizi tanıyan insanlar olur. Bir şekilde sizin kişisel bilgilerinize erişebilen insanlar olur. Onun için tanıdığımız insanlardan da bunları korumamız gerekir. Evet, son bir şey kaldı. Neler var? Evet, bir sonrakinde. Bir bilişim sisteminin tamamına izinsiz bir şekilde erişirseniz asgari ücretin 10 katına kadar ya da 3 yıl ya da her ikisi birden ceza alabilirsiniz. Bu bilişim sistemine erişirseniz ya da buradaki bir veriyi yok ederseniz 20 katına kadar ceza alabilirsiniz asgari ücretin. Bu sistemdeki bir veriyi alıp da kendi kişisel çıkarlarınız için kullanırsanız da asgari ücretin gene 10 katına kadar ceza alabilirsiniz. Onun için arkadaşlar son olarak kısaca şunları söylemek lazım. Sosyal medyayı ya da interneti genel olarak kullanırken kimseye güvenmeyin. Hiç kimse sizin arkadaşınız değildir. Arkadaşınız gibi görünebilir ama karşınızda olan tanımadığınız bir kişinin kim olduğunu bilemezsiniz. Başka birinin kimliğine bürünmüş olabilir ya da size söylediği kişiyle alakası olmayabilir bu insanın. Onun için internetten bir şekilde oyun aracılığıyla ya da sosyal medya aracılığıyla tanıştığınız bir kişinin gerçekten o kişi olduğundan kesinlikle emin olamazsınız. Ona göre davranın. Hiçbir şekilde ne sözlü ne de yazılı bir şekilde kişisel şifrelerinizi vermeyin. E-mail ya da sosyal medya ortamlarından gelen mesajlara kesinlikle güvenmeyin. Ayrıca internetle alakası yok ama telefonun yanına bu tip şeyler yapılır. Aramalar yapılır. Kendini farklı insan gibi gösterip sizden bir şeyler talep eden. Bunlara da kesinlikle inanmayın. Çok teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Bir anketimiz var. Ona internetten erişebilirsiniz. Şeyde var mıydı? Yoktur burada slaytlarda ama bu anketleri pazartesi günü muhtemelen okulumuza ulaştıracağım. Size dağıtamıyorum size. Pazartesi ya da en geç salı günü sizin elinize geçmiş olur. Burada bir sürü bugün konuştuğumuz konularla ilgili sorular var. Okuyup buradan cevaplayabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.